Şöyle dönelim.
Koş koş, diğer tarafa gelin.
Salonu bekle.
Az bu tarafa al. Hüseyin, kaldır az Tamam.
Al bana doğru.
Tamam.
Şehit Mühimmat Astsubay Kıdemli Çavuş Abdurrahman Akdoğan 29 Ekim 1999 tarihinde Malatya ili Pütürge ilçesinde doğmuştur. 13. Komando Tugay Komutanlığı emrinde görevli Şehit Mühimmat Astsubay Kıdemli Çavuş Abdurrahman Akdoğan, Pençe-Kilit Harekat bölgesinde Şehit Piyade Üsteğmen Nuri Melih Bozkurt'un naaşının arama çalışmaları kapsamında bölücü terör örgütü mensuplarınca kullanılan bir mağarada icra edilen arama tarama faaliyetinde mağara içerisinde sıkışan gazdan etkilenmiş, kaldırıldığı Işıklı Seyyar Sahra Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak 6 Temmuz 2025 tarihinde şehit olmuştur.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Azamallahu ecrakum ve ahsene azaakum ve gafarallahu limeyyitikum lillahi ve li rasulihi ve khaseten li ruhi'ş şehidil Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, huvallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, huvallahu ekber.